Merhaba sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Uzun uzun bir aradan sonra sizlerle birlikte olmak, konuşabilmek çok güzel. Son birkaç ayımda bazı imtihanlar içerisindeydim. Bu süreçte yükselmeler ve alçalmalar, en sonunda da yeniden yükseliş durumu yaşadım. Uzun lafın kısası, uzletten dönmek ve sizlere hazırlamış olduğum eserimden bilgiler vermek başlıca amacımdır. Yakın bir zamanda sosyal medya hesabı açarak sizlerle iletişimimi daha da kuvvetlendireceğim. Değerli dostlar, yeni kanalımızın ilk videosudur bu. Bu videoda sizlere Ayetel Kürsi'nin havas ve esrarından bahsedeceğim. Öncelikle belirtmek isterim ki Ayetel Kürsi tek bir ayettir. Hay, Kayyum, Ali, Azim esmalarını içerisinde bulundurarak bizlere adeta ismi azam benim içimde saklıdır diye beyan etmektedir. Buradaki sırra dikkat çekerim. Biz insanoğlu maalesef ki nefsimizin pençesi arasında bir git bir gel durumu yaşayarak oradan oraya sürdürülüyoruz. Nefs, şeytan, insan, şehvet ve cinler için kesin ve yegane olarak Ayetel Kürsi bir şifa ve sığınaktır. Ayetel Kürsi içtenlikle ve anlamına tefekkür edilerek okunmaya devam edildiği müddetçe muazzam getirilere sahiptir. Benim de virtlerim arasında olan bu esma şüphesiz olarak maddi ve manevi muazzam getirilere sahiptir. Ayetel Kürsi benim elim, ayağım, kolum, bacağımdır sevgili dostlar. Ayetel Kürsi beni bu ahir zamanda zahiri sıkıntılara, batıni sıkıntılara karşı ayakta tutan yegane ayettir. Büyük görevlisi olan Seyit Kenyaz Hazretleri, Allah ondan razı olsun, bu surenin başlıca hadimidir ve oldukça kavidir. Başta dediğim esmaların sırrına dikkat çekmiştim, hatırladınız mı? Hah, o zaman bizler işte o esmaların bu görevlilerin bir virdi olduğunu ve bu denli güçlü olmalı nedenlerinin bu esmaların ilahi nurundan olduğunu anlayabilir miyiz? Cevap net bir şekilde evet. Günümüz sözde ilim ve havas tertiplerini paylaştıklarını iddia eden bazı sayfaların bu mübarek ayeti küçümseme ve işe yaramaz olarak görmesi bir hayli komik ve üzücü bir durum. Bilinmelidir ki Ayetel Kürsi, hacetten tutun maddiyata, karı koca arasındaki soğukluğu kaldırmaktan tutun düşmanın helağı için dahi okunabilen muazzam bir güç kaynağıdır. Fatiha'dan sonra Ayetel Kürsi gelir. Unutmamak lazım, herkes nasibi kadar anlar.
Bir ömür boyunca günde 41 sefer Ayetel Kürsi okuyan birinin zor işleri kolaylaşır. Çevresindeki belalı kişiler uzaklaşır, iyi insanlar ile karşılaşır, maddi ve manevi imkanlar gelir. Allah Celle Celaluhu'nun katında değeri ve mertebesi artar. Kişinin artan enerjisi ve güçlenen aurasından dolayı yapılan büyü, işlem, sihir, nazar ve manevi saldırılar bir müddet sonra etki etmemeye başlar. Bu süreç kişinin maneviyatına ve imtihanlarına göre değişiklik göstermektedir. Sıkıntılı zamanlarda okunursa Allah'ın izniyle sıkıntı geçer. Ayetel Kürsi her gün okunmayı adet haline getiren kişinin Allah geçmiş günahlarını bağışlar. Okuyan hem tevhid hem de tilaveti yerine getirmiş olur. Bu da üstün bir zikir olur. Ayetel Kürsi ile dua edilirse dua kabul görür. Ayetel Kürsi okumaya devam eden kişiye Allah hayırlı ve faydalı kapılar açar. İlim öğretir. Gizli bilgileri ve tedavi etme yollarını öğretir. Şifacılar konusunda da muazzam bir etkiye sahiptir. Yani kişi Ayetel Kürsi'yi virt edindikten sonra bir süre sonra enerjisiyle şifa verebilme yeteneğine de kavuşur Allah'ın izniyle. Ayetel Kürsi okumayı adet edinen kimsenin geçmişte işlemiş olduğu günahlar bağışlanır. Nazar değdiği inanılan bir çocuğa okunduğunda nazarın olumsuz etkilerinden kurtulur ki bu sadece çocukla ilgili değil, bütün insanlarımız için de geçerlidir. 7 gün boyunca günde 111 sefer okunursa hacetler kabul olur inşallah. Verilen her sadakanın ve iyiliğin ardından bir sefer Ayetel Kürsi okunursa kişinin günahları bağışlanır, üzerindeki tüm negatif olgu ve enerjiler kalkar, Allah Celle Celaluhu tarafından sevilir. 40 gün riyazatlı olmak şartı ile günde 1000 sefer Ayetel Kürsi okuyan bir kimse ilahi sırlara ve bir takım yetki, güç ve ilme vakıf olur. Bir mürşidin kanatları altında yapılması her daim daha iyi olur. 21 Ayetel Kürsi okunduktan sonra son kısım 336 sefer okunur ve peygamberlerimiz Allah dostlarına bağışlanır ve bağışlamadan sonra Allah Celle Celaluhu'ya el açıp dilediğini isteyebilirse çok kuvvetli bir hacet tertibi olmaktadır. Bunu vird edinmekte fayda var. 8 Ayetel Kürsi koruması yapan bir kişi gelecek olan saldırı ve tesirlerden Ayetel Kürsi'yi ara vermeden çokça okumaya devam eden bir kimse düştüğü gibi yücelir, düşmanların ve hasetçilerin yaptıkları plan ve oyunlar misliyle yapanları geri döner. Ayetel Kürsi'yi her gün 41 sefer ve bunun dışında namazlarında namaz sonrası okumaya devam edenin hissiyatı ve kalp gözü açılır. Ayetel Kürsi okuyan birine insanlar istese de istemese de sevgi ve saygı duyar. Bu Allah Celle Celaluhu'nun kulunu sevdiği içindir. Allah bir kulunu severse onu herkese sevdirir. Bir kağıda Ayetel Kürsi safran veya kurşun kalemle yazıldıktan sonra, kağıdın köşelerine 4 büyük meleğin isimleri birer sefer yazıldıktan sonra, üzerine 313 sefer Ayetel Kürsi okunduğunda o kağıda taşıyan kişi muazzam bir korunma altına alınır. Bir düşmanın helahı veya Allah Celle Celaluhu'ya şikayet etmek isteyen biri 3 gün boyunca Yatsıdan sonra 717 sefer Ayetel Kürsi okur ve sonunda hedef kişiyle şikayetini dile getirirse Allah Celle Celaluhu Ayetel Kürsü'ne hürmetine o kişiyi helak eder. Bir kimsede büyünün olup olmadığını anlamanın en kolay ve seri yolu da Ayetel Kürsü'den geçmektedir. Bir bardak suya 41 sefer Ayetel Kürsi okunup o sudan büyü veya bir tesire yakalanmış kişiye içirilir. Bu içirilmeden dolayı kişide midede ani bir yanma, kusma, bayılma veya bilinç kaybı yitirme durumları oluyorsa o kişide büyü olma durumu çok yüksek. Ayetel Kürsü'nün tüm faziletlerini anlatmaya bir ömür dahi yetmez. Ancak biz sizlere bize müsaade edildiği kadarını anlattık ve bundan sonra da inşallah anlatmaya devam edeceğiz. Değerli dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım istifade eder ve öğrenmiş olduğunuz ilmi amel edersiniz. Açıklama kısmına vermiş olduğum mailden bana ulaşabilirsiniz. Kalbinizin temizliğince Allah'a emanet olun. Saygılarımla.